Gerekiyor ama bu olay üzerine değinmek zorunda kaldım.
Olsun.
Umarım herkes aklını kullanır,
Hı hı.
provokasyona gelmez ve Türk insanına, Türkiye coğrafyasında yaşayan insanlara yakışır şekilde davranır.
Hı hı. Hı hı. Buyurun siz, buyurun. Evet, bir ikazda bulunacağım.
Hı hı. Tabii. Şimdi bugün hakikaten çok...
Evet, iyi, evet, evet. Hepimiz de böyle hazırlıksız ve kötü yakalandık.
Tabii.
Buyurun. Şimdi, evet,
Malum konumuz turizm. Temamız turizm kanalı. Ben bu işin sağlık kısmıyla ilgileniyorum. 20 yıllık hekimlik hayatım var ve bunun 12 yılını turizm hekimi olarak geçirdim.
evet.
Bu konuya oldukça hakimim.
Antalya'dan, Antalya Üniversitesi'nden, Antalya Akdeniz Üniversitesi'nden mezun, Antalya mezunusunuz değil mi?
Akdeniz Üniversitesi mezunum. Evet, Akdeniz Üniversitesi mezunuyum.
Evet, kaç yıl mezunusunuz Orhan Bey?
96 mezunuyum.
Hı hı.
Hayatımın önemli kısımlarını Antalya'da geçirdim.
Evet.
Turizm merkezinde geçirdim. İş olarak da turizm seçtim. Turizm hekimliği yaptım.
Hı hı. 12 yıl mı dediniz?
12-13 yıl sayılır. 13.
Evet.
yıla girdim. Bu konuda geniş bir deneyime sahibim. Her türlü sistemle çalıştım. Her türlü serbestte çalıştım.
Hı hı.
Hastaneye bağımlı olarak da çalıştım. Her türlü sistemi gördüm.
Evet.
Turizm alanda neler, tabii turizme neler veriliyor, neler yapılıyor her konuda hakimim.
Konuya hakimsiniz. Hı hı. Hı hı. Bu arada çocukların sizden selam bekliyor.
Öncelikle bu, evet. Evet. Çok önemli konu. Kızım Eylül ve Bensu.
Hı hı. Hı hı.
İlk program nedeniyle böyle bir şey yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum canım kızlarım. Her zaman babanız yanınızda.
Buradan selam bekliyor.
Sizi seviyorum. Selamlar iletiyorum.
Evet.
Sizi seviyorum.
Hı hı. Bu arada lütfen anlatır mısınız birazcık yapacağınız programından bahseder misiniz lütfen?
Şimdi malum turizm <clears throat> Türkiye'nin en önemli ekonomik değerlerinden bir tanesi. Şu an lokomotif konumunda. Turizm sağlığı da bu lokomotifin en önde giden kısımlarından bir tanesi. Aslında en önemli gelir getiren bölümlerinden bir tanesi ekonomik açıdan baktığımız zaman. Ama burada neleri doğru yapıyoruz, neleri yanlış yapıyoruz, geçmişten günümüze neler değişti? Ben bu konulara değinmek istiyorum aslında. Ama bugün hakikaten çok bu olaya, terör olayına çok etkilendiğim için çok fazla derinlere girmeyeceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Türkiye'ye yaklaşık olarak yıllık 10 milyon civarında turist gelmekte. Bunların da tahmin olarak yıllık bir 100 bin civarında bir poliklinik hizmeti verilmekte sağlık açısından. Biz buradaki hani ekonomik değeri görmesi açısından konuşmak istiyorum.
100 bin civarında poliklinik hizmeti ekonomik açıdan çok büyük bir değer aslında. İyi değerlendirildiği takdirde iyi değer. Biz bunu irdelemeye çalışıyoruz. Ne kadar doğru yapıyoruz, ne kadar yanlış yapıyoruz, durumun neresindeyiz, bunları açıklayacağım. Ama bu değerli ileriki programlarında girmek istiyorum. Şu an çok fazla derine girmek istemiyorum. Sadece ekonomik olarak çok önemli olduğundan bahsetmek istiyorum sağlık turizminin ve turizm sağlığının. Hakikaten önemli bir konu. Önemli olan burada bu potansiyelimizi kaybetmemek. Bu potansiyelimizi yanlış kullanıp elimizdeki değeri kaybetmemek.
Türkiye sağlık turizmi konusunda çok iddialı mı?
Sağlık turizmi açısından aslında çok yeterliliğimiz var. Teknik açıdan olsun, doktor açısından olsun, teşhis ve tedavi açısından dünyanın çeşitli ülkelerine göre çok çok ilerideyiz. Yani şu an dünyada işte biz bir numarayız, çok medeniyiz, birinci dünya ülkesiyiz diyen insanlardan daha da öndeyiz aslında baktığın zaman. Hani bizi beğenmiyorlar sözde ama hakikaten çok iyiyiz. Tecrübeme dayanarak konuşuyorum. Yani ben bugün bir Alman müşterim, hastam geliyor. Yapılan işlemlere bakıyorum, diyagnozuna bakıyorum. Hakikaten çok biz daha iyiyiz. Daha öndeyiz. Onlar da bunun farkındalar.
Asıl fark ediyorlar mı ki?
Farkındalar, yok farkındalar. Onu da söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum.
Nereden başlamamız lazım sağlık turizmi ilgili?
Öncelikle etik konudan başlamamız lazım. Yani bu konuya ne kadar etik yaklaşacağız? Etik dediğim konu şu. Hastaya hasta olarak mı bakıyoruz? Yoksa bir ekonomik, ticari met olarak mı bakıyoruz? Esas ayırt etmemiz gereken problem bu.
Beynimizde oluşturmamız ve ayırt etmemiz gereken temel nokta.
Ayırt etmemiz gereken konu bu.
Evet.
Şimdi ben turizm sektörüne ilk girdiğim yıllarda hastaneler yoktu. Yani şu an Antalya'ya hakim olan iki tane büyük grup var aslında. Birinin 7 hastanesi, birinin 6 hastanesi var. Bunlar mevcut değillerdi. Turizm sağlığı nasıl ilerlerdi? İşletme sahibi, tesis sahibi, oradaki herhangi yakında tanıdığı, bildiği doktoru çağırırdı. Doktor da normal şu an mesela o zaman ne kadar ücret alınıyorsa onun döviz cinsinden çeviriyordu, onu alıyordu.
Hı hı.
O şekilde ilerliyordu, gidiyordu.
Şimdi
Şimdi ama iş kurumsallaştı. Kurumsallaşması demek ekonomik değerinin büyümesi demek. Çünkü bir kurum sağlık açısından etik olarak davranmaktan ziyade ticari açıdan düşünmek zorunda. Kurumsallaşmanın kötü noktası aslında evet.
koşullar bunu mu gerektiriyor?
Aslında küreselleşmenin getirdiği bir sonuç bu.
Evet. Doğru mu peki?
Sağlık açısından doğru değil aslında.
Yani bir mal alıp satsan, bir hizmet sunsan anlayacağım ama sağlıkta küreselleşme veya ticari konum girmesi doğru değil aslında.
Bazı sektörler için ön plana ticaret değil, sağlığın olması.
Sağlığın olması gerekiyor. Yani etiğin dışına çıkıyoruz.
Eğitim de var. Evet. Evet.
Biz eğitim ve sağlığın bu konuda ayrı tutulması gerekiyor aslında.
Eğitim ve sağlığın bu konuda. Evet. Çünkü eğitimde de bazen ticaret çok öne çıkıyor.
Hı hı. Çok öne çıkıyor. Onu da yaşadık. Onu da gerekirse değineceğiz konular var ama benim konum sağlık olduğu için bu konuya bahsetmek istiyorum. İşte zamanında biz yaptığımız dönemlerde işte bundan 12-13 yıl önce bu şekilde çalışıyorduk. Yani turistler çok memnun ayrılıyordu. Gidiyorduk. O dönemin şartlarına uygun normal piyasadaki ücretleri alıyorduk. Faturamızı veriyorduk. Onlar gidip ücret Almanya'dan veya işte yurt dışından şeylerini alıyorlardı. Verdikleri fatura gösterip sigortadan geri alıyorlardı. Fiyatlar da çok normaldi aslında.
Hı hı.
Yani nasıl diyeyim, şu an 100-150 lira civarındaydı ki bu çok normal muayenehane ücretleri.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu ana baktığımız zaman işin içine hastaneye girdiği zaman aslında kötülemek de istiyorum. Hastaneye de ihtiyaç.
Elbette.
Çünkü o zaman biz ikinci basamak ihtiyacı duyduğumuz zaman hastane bulamıyorduk. Açık söyleyeyim.
Öyle mi?
Bulamıyorduk.
Şimdi tersine mi dönüyor?
Şimdi talep çok fazla.
Şimdi birinci, evet. Şimdi birinci basamak mı ortadan kalkmaya çalışıyor?
Anlatmak istediğim aslında o. Normalde Türkiye'ye gelen ziyaretçi olan turistlerin ihtiyaçlarının %90-95'i birinci basamakta çözülebilir. Birinci basamaktan bahsettiğim konu şu. Çok basit. Bir bademciktir, bir griptir, bir kulak enfeksiyonudur. Bunlar aslında otelde çözümlenebilecek problemler, çözümlenebilecek hastalıklar. Yani bir normal genel pratisyenlik eğitimi almış hekimlerin çok basit yapabileceği şeyler. Bir reçeteyle bitecek olaylar. Ama işin içine hastaneler girdiği zaman, yani otelleri hastanelerle birebir diyaloğa girdiği zaman veya işletmeye başladığı zaman otel ofislerini, doktor ofislerini, iş değişiyor.
Hı hı.
Masraf arttığı için ikinci basamağa dönüşüyor.
Hı hı.
%90-95'lik dediğim birinci basamak tedavi oranı %40-45'lere düşüyor. %50-55 ikinci basamağa, hastane olayına kayıyor.
Evet. Doğru.
İkinci basamağa kayması demek, çok özür diliyorum, masrafın artması demektir.
Buyurun.
İkinci basamak nedir? Uzmanlık gerektiren tedavilerdir. Dolayısıyla tahlildir, röntgendir, diğer radyolojik girişimlerdir. Bunlar ön plana çıkacak. Artık konsültan hekimler artacaktır. Bunların masrafları girecektir. Atıyorum Türk lirasıyla 100-150 liraya bitecek bir iş 1500-2000 liraya bitmeye başladı.
Evet.
Çözümlenmeye başladı. Bu da turist açısından sorun oluşturmaya başladı bu sefer.
Hı hı. Yani turist bunu nasıl algılıyordur?
Dolayısıyla adam, şimdi siz bir yere turist olarak gittiğiniz zaman düşünün.
Hı hı.
Belli bir bütçeniz var. Bir şey harcamak istiyorsunuz. Düşüyorsunuz kafanızdan, ben işte gidiyorum Türkiye'ye. Türk yemeklerini tatmak istiyorum.
Hı hı.
Oradan hediyelik eşya almak istiyorum.
Evet.
Oradan kılık kıyafet almak istiyorum.
Bir eğlence mekanına gideceğim.
Eğlence mekanı gitmek istiyorum.
Evet.
Ama bütçeniz sabit.
Hı hı.
O bütçeyi sağlık alanında kullandığın zaman ne olacak? Adam yemeğini yemeyecek. Dolayısıyla oradaki esnaf kaybedecek. Eğlenmeyecek, oradaki esnaf kaybedecek. Kılık kıyafet alamayacak, esnaf kaybedecek. Markete gidecek, gidemeyecek, esnaf kaybedecek. Pazara gidemeyecek, esnaf kaybedecek. Bunun aslında yani kurumsallaşmanın, daha sonra küreselleşmenin bir sonucu olarak bütün parayı burası çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında ben piyasada konuştuğum zaman, yani esnaf arkadaşlarla konuşuyorum bu olayı.
Hı hı.
Bütün şikayetler bu yönde. Bana diyorlar şu filanca hastane, işte hastane bitmiş, kulağını yıkamış, şu kadar para almış.
Korkunç rakamlar duyuyoruz bazen. Bir kulak yıkamadan evet.
Örnek verebilir miyim açıkçası? Mesela isim vermiyorum, hayır.
İsim vermeden evet. Evet.
Mesela bir kulak yıkama ne olabilir Türkiye'deki maliyeti?
50 lira, 100 lira.
100 lira.
Evet.
Tabipler odası fiyatını vereyim, 240 liradır.
Hı hı.
Uzman hekim muayenesi maksimum fiyatı bu.
Evet.
Ama bir otelde bunu bir hastane yaptığı zaman Cengiz Han Bey, bunun fiyatı en az 1200-1300 lira buluyor. Düşün.
Korkunç bir rakam.
Korkunç bir rakam. Bu sadece kulak yıkımı olarak görmek gerekmiyor aslında.
Küçük bir trafik kazası, basit bir trafik kazasının yaralamalı gibi gösterilerek korkunç paralar alındığına ben şahidim.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Biliyorum, ben de şahidim. Ben sistemin içindeyim zaten.
Evet.
Ben neden çok iyi bir doktor ama çok yüksek yerlere gelemediğim şey sisteme karşı durduğumdandır.
Hı hı. Hı hı.
Sistemden de kopamıyorum. İşimi çok seviyorum.
Evet. Evet.
Antalya'yı çok seviyorum, turizmi çok seviyorum, insanları çok seviyorum. Sistemden kopamıyorum ama çok üst düzeylere gelemedim açıkçası. Neden? Sisteme uymadığım için.
Evet.
Sistem benden şeyi bekliyor. Mesela bir sistemde çalıştım, hastanede çalıştım. Bana diyor ki %40 en az sevk etmen gerekiyor hastaneye, hastaya. Ama baktığın zaman zaten %95 sevk edilmeyecek hasta. %5'i sevk edebilirim ben.
Hı hı.
Ama sistem benden onu bekliyor. Dolayısıyla beni elimine ediyor oradan.
Korkunç bir şey. Evet, yani bu çok, bu söylediğiniz yani olağanüstü endişe duyulacak bir şey söylediniz.
Çok önemli bir ayrıntı aslında. Tabii tabii tabii. Çok önemli bir şey bu.
Vay canına.
Çok önemli. Çok önemli.
Bu program zaten sizin olacak.
Hı hı. Bunları açacağım ben. İleriki programlarda açacağım.
Evet.
Daha derinlere ineceğim.
Evet.
İsimler vereceğim belki yeri geldiği zaman.
Turizm Türk'ün zaten siz dış ilişkiler ve sağlık sorumlusu sizsiniz.
Belgelerimi getireceğim. Elimde belgelerim var. Tabii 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 tabii.
Yani burada emir komuta sizin zaten.
Hı? Ben konuya çok hakim Cengiz Han Bey.
Evet. Evet.
Olaya çok hakim. Olayın içinden gelmeyeyim.
Hı.
Çekirdekten yetişme diyebilirim.
Evet. Peki bunlar düzelir mi Sayın Seyrekbasan?
Sistem bu şekilde oldukça düzelmez. Ama maalesef şöyle bir durum var. Aslında hükümetimizin, devletimizin, Sağlık Bakanlığı'nın kanunları var bu konuda.
Evet.
Çok güzel kanunlar var.
Hı hı.
Mesela bir turistimiz istediği zaman gidip devlet hastanesinden hem kendi dilinde hizmet alabilmekte, hem istediği zaman uygun ücretlerle hizmet alabilmekte.
Hı hı. Evet.
Ama bunu biz yeteri kadar tanıtamıyoruz.
Turist bunu bilmiyor, söylenmiyor.
Söylemiyorum söylenmiyor.
Ne bunu getiren acenta söylüyor, ne kaldığı otel işletmecisi söylüyor. Sen demiyor ki hani gidebilirsin, devlet hastanesinden faydalanabilirsin daha uygun ücretlerle. Çünkü devletimiz 2013 yılında çıkarttı en son kararnamede 8 tane ilde, en çok turist alan 8 ilde bu sistemin, sağlık turizmi sisteminin kurulmasını
Öngördüm.
öngördü.
Evet.
Ve bu amaçla başta Antalya olmak üzere Antalya ve ilçelerinde, şimdi ben Manavgat Side bölgesinde çok yoğun çalıştım. O bölgede hizmet şu an mevcut. Hem üç dilde yabancı, Rusça, İngilizce, Almanca olmak üzere yabancı dil hizmet veren tercümanlar eşliğinde turist sağlığına yönelik poliklinikler kuruldu.
Evet.
Şu an isteyen her turist konuyu bilmesi dahilinde gidip orada çok uygun ücretlerde, yani normalin altındaki ücretlerle bile tedavisini yaptırabilmekte. Mesela bir kulak yıkmadan bahsettik, 1200-1300 liradan bahsettik. 50 lira, 100 lira civarında o işi yaptırabilmekte aslında. Ama bunu ne otelci verdiği informasyonda ne de tur şirketi vermemekte maalesef. Bizim amacımız da tabii çok önemli bir sorun.
Çok önemli bir sorun. Evet, çünkü biz turizm için büyük çabalar sarf ediyoruz.
Büyük bir kayıp aslında. Büyük bir kayıp aslında.
Evet, kaybediyoruz o zaman.
Aslında
Ben hayretle dinliyorum sizi.
baktığınız zaman şimdi turizm bir birlik demektir. Bütün esnafıyla. Sadece sağlık değil. Bunun içinde restorancısı, çarşıdaki esnafı, marketi, yani herkes, turcusu, herkes faydalanması lazım ki turizm sistemi ayakta dursun.
Adil bir dağılım olsun.
Adil bir dağılım olsun. Bugün mesela bir turcu, tur yapan insanları biz elimine ettiğimiz zaman veya bir kılık kıyafet satan butikçiyi elimine ettiğimiz zaman turizm yarım kalır. Bu bir haksızlıktır aslında.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü buraya gelen turist belki tur için, kültür turizmi için geliyor.
Hı hı.
Bilemeyiz. Belki kılık kıyafet almak için geliyor.
Onlardan mahrum kalıyor. Evet.
Belki Türk yemeklerini tatmak için geliyor. Ama biz bu payın hepsini kendimiz alırsak, sağlıkçı olarak, hastane olarak,
O zaman sizin yapacağınız program turizm açısından son derece yararlı olacak.
tabii ileride bunları irdeleyeceğiz. Bunların hepsini masaya yatıracağız. Benim elimde çok önemli belgeler var.
Hı hı.
Tabii sadece bu birinci basamak tedavi için demiyorum. Bu turist sağlığına giren kısmı. Bir de turizm sağlığı denen konusu var. Aslında o da direkt otelcileri ilgilendiriyor. Turizm sağlığı denen konu nedir? Burada önemli olan gelen turistlerin hastalanmaması, herhangi bir kazaya uğramaması veya bir turistik tesisinde olan eksiklikten dolayı yaralanmaması.
Evet.
Çünkü biz bunları çok yaşadık zamanında.
Kayıp yere düşmemesi ya da balkondan aşağı düşmemesi gibi.
Tabii. Ben 2005'te, 2004'te yaşadım.
İçtiği rakıdan zehirlenmemesi.
Aynen öyle. Çok önemli. Aynı noktada bahsediyoruz. 2004'te bir olay yaşadım. Sabah 5'te beni telefona çağırdılar. İsim vermeyeceğim yine, otel olarak isim vermeyeceğim.
Evet.
Yani örnek amacıyla anlatıyorum bunları.
Tabii ki buyurun.
Sabah saat 6 telefon çaldı. Kalktım, işte bir müşterimiz balkondan düştü. Hemen evim zaten çok yakındı. Gittim Çolaklı bölgesinde bir otel.
Allah'tan turist düşüyor aşağı, ağaçlara takılıyor, beton toprak zemine düşüyor.
Hı hı.
Bayan turist, kocası eşi de tartışıyor artık, derinliği bilemiyorum, kendini aşağı atıyor. Daha sonra attığını da söylemiyor sonradan konuştuğum zaman.
Hı hı.
Ya yaslandım düştüm diyor aşağı.
Evet.
Şimdi burada bir noktaya değineceğim, o yüzden söylüyorum. İşte karaciğerinde yaralanma vardı, yırtılma vardı, onu tamir edildi. Bağırsaktan bir kısmı atıldı, dalağı alındı.
Hı hı.
Sonuçta yaşadı. Burada önemli olan kısım şuydu. Kaldığı otelin balkon duvar yüksekliği problemdi. 70 santimdi. Normal standartlarda en az 100-110 santim olması gerekiyordu.
Evet.
Yani sadece tartışma olmasa bile mesela bir insan yaslandığı zaman bile oradan aşağı düşebilir.
Standart dışı bir... Hı hı.
Çünkü turist buraya ne geliyor? Alkol alıyor.
Evet. Yani bunu aslında standartize olsaydı...
Standardın olması gerekiyor aslında.
Evet.
Bu turizm sağlığıdır.
Hı hı.
Mesela ben geçen daha yeni bu aralar aldığım görüntüler var, şeyler var. Mesela ikinci katın çıkıyorsun, apart oteller var. Şey yok, korkuluk yok. Orada çocuk kalıyor. 3 yaşında, 5 yaşında ben çocuğu muayene etmeye gittim.
Evet.
Çıkarken baktım, ben bile ürperdim. Yani bu çocuk buradan dışarı çıksa direkt aşağıda.
Peki Sayın Seyrekbasan, bununla ilgili önlem alınmıyor mu? Yani ne oluyor böyle? Bu turistler o zaman bu durumu görüp bir daha gelme isteğini kaybederler.
Evet doğru.
Yani güvenli birinci derecede güvenlik olarak düşünüyorum.
Kaybederler.
Hani iş güvenlik ve yaşam güvenliği.
Çok doğru. Çok doğru bir konu.
Değil mi?
Şimdi bu konuya da gireceğim aslında.
Hı.
Şimdi aslında iş güvenliği ve diye bir konumuz var aslında, olması gereken. Özellikle turizm sektöründe. Ama maalesef bunlar hani en başta bahsettiğim gibi otellerle sağlık kuruluşları arasında al gülüm ver gülüm meselesi diyeyim, paslaşma meselesi var.
Paslaşma mı? Çok ağır bir itham tabii bu da. Yani hepsi için değil tabii.
Yani çok hiçbir için demiyorum aslında.
Seyircimiz açısından. Evet.
Çünkü hükümetin koyduğu yasalar var, hükümetin koyduğu kanunlar var, genelgeler var.
Hı hı.
Mesela iş güvenliği olayı var. İş güvenliği nedir? Aynı zamanda oradaki risk faktörlerinin açığa çıkartılması. Mesela iş güvenliği uzmanları var bu konuda. Çok deneyimli insanlar.
Evet.
Geliyorlar, otelin iş güvenliği yapmak zorunda. Otel onu yaptırmak zorunda aslında, iş güvenliğini.
Hı hı.
Aynı zamanda iş hekimliği yaptırmak zorunda.
Evet. Sizin programlarınızda Orhan Bey o zaman
Ben bu iş güvenlik üzerine de alacağım. Alacağım.
biz bayağı bir terleyeceğiz galiba.
Çok tercih, çok şey.
Evet.
Mevzu çok derin. Aslında çok uzun bir konu.
Çok önemli bir konu.
Çok da uzun tutmak istemiyorum. Bugün hakikaten çok üzgünüm. Çok demoralize durumdayım.
Evet. Evet.
Ama ileriki programda açacağım. Elimde kendi çektiğim fotoğraflarım var.
Masaya yatıracaksınız sorunları.
Masaya yatıracağım. Genişle açacağım.
Sağlık sorunları masaya yatıracak.
Konuklarımla açacağım.
Evet. Evet.
Özellikle son noktayı koymak için iş güvenliği uzmanlarıyla ilgili değinmek istiyorum.
İş güvenlik uzmanlarının işi aslında otellerde riskli olan bölgeleri belirleyip onları uyarmak.
Hı hı. Hı
Onların bir şeyi vardır, mevzuatı vardır. Yani risk analizi yaparlar.
hı. Evet, doğru.
O risk analizlerini yapıp otel yönetimine bildirirler. Derler ki işte senin bu az önce bahsettiğim gibi apart otelin ikinci katın korkuluğu yok. Burada turist tehlike altında.
Hı hı.
Mesela geçen çok önemli bir yere gittim. Beşinci katta, aslında her katta aynı durum mevcut ama ben 5. katta bir hastaya çıktım. Bir koridor gibi 3 metre genişliğinde bir yer.
Hı hı.
Direkt aşağısı nereden baksan 20 metre. Ve öyle bir korkuluk konmuş ki Cengiz Han Bey, 60 santim geçmez.
Hı hı. Hı hı.
Yani oradan gece ışıklandırma da yeterli değil.
Hı hı.
Ve bu bir grup otel.
Tamam, evet.
Kıbrıs, Belek, söylemeyeyim şimdi çok açığa vermek istemiyorum, hayır.
Tamam, evet, evet. Evet, isim vermeyelim. Evet.
O konuya girmek istiyorum. Alkollü olan bir turist ve eğlenceden bir turist orada eğer o merdiven korkuna veya o yolun korkuna dayandığında direkt aşağıda. Işıklandırma da yok çünkü.
Hı hı hı.
Fotoğrafları var elimde.
Sizin çok büyük katkınız olacak Sayın Orhan Seyrekbasan.
Çok büyük, aslında çok büyük bir sorun.
Evet, turizm açısından çünkü
Turizm açısından çok büyük bir sorun.
milyonlarca lira para yatırılıyor ki turizm gelişsin ve devam etsin diye.
Şöyle bir rakamdan bahsedeyim Cengiz Han Bey. Turizm sağlığının şu an yani kabaca bahsetmek istersem 100 trilyon lira civarında bir yıllık bilançosu var.
Tamam, tamam.
Yani artık başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Evet, evet, evet.
Bu nedenle bu tür benim aslında bahsetmek istediğim ince detaylar görmezlikten geliniyor.
Hı hı. O zaman sizin programınızı çok izleyecekler.
Çok izlenecek, çok ses uyandır. Aslında benim amacım Ankara'ya ses vermek.
Evet,
Çünkü ben 13 yıllık turizm hekimliği hayatımda ben bu kadar konular varken hiçbir şekilde denetim görmedim. Açık söyleyeyim.
evet,
Bunların denetilmesi lazım. Ücret politikasının denetlenmesi lazım.
evet,
İş güvenliğinin denetlenmesi lazım. İşleyişin denetlenmesi lazım.
evet.
Yani başıboş bırakılmaması lazım aslında.
Kesinlikle.
Ben buradaki programda esas amacım kimseyi yermek değil.
Hı.
Amaç denetim mekanizmasını aktive etmek.
Evet, evet.
Burada önemli olan şey.
Sorunların çözülmesine yönelik çaba sarf etmek.
Tabii çaba sarf etmek istiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hem turizmimiz kazanacak, hem esnafımız kazanacak, hem bir birlik olarak turizm sektörü bir adım daha ileri gitmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet. Ben size şimdi aslında ben soruyormuş gibi oluyorum ama ben sizin konuğunuzda.
Yok, doğru, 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 doğru.
Sevgili izleyicilerimize de onu belirteyim.
Hı hı.
Aslında ben burada konuk olarak ilk konuğunuz benim.
Doğru, doğru. Aslında ben özellikle istedim sizden.
Evet. Çünkü programın nasıl olduğunu öğrenmek istiyorduk.
Hı hı. Hı.
Vatandaşlarımız, izleyicilerimiz de.
Konu dışında bir insanın soru sormasını istedim açıkçası. Yani kafanızdaki soru işaretlerini almak istedim.
Evet, tabii ki. Önemliydi.
Aslında bir konu daha var değinmek istediğim.
Hı hı.
Sağlık turizmi konumuz var. Şimdi biz turist sağlığı, turizm sağlığı ve girdik ama aslında turizm sağlığı çok önemli bir konu.
İş sağlığı gibi vardı. Hı hı.
Turizmimizin gelişmesi açısından çok önemli bir konu. Gerçi zamanımız var mı bilmiyorum. Ben uzattım konuyu ama
Var. Evet.
Program sizin.
Hı. Esas önemli olan turist çekmemiz için sağlık turizmi çok önemli bir nokta. Sağlık turizmi derken nedir bu? Hani biz ilk başta da bahsettiğimizde buraya turistik amaçla gelen insanların sağlığından bahsettik veya işte korunması, sağlığının korunmasından bahsettik ama sağlık turizmi bambaşka bir konu.
Hı hı.
Bu nedir? Mesela belli bir hastalığı var, tanısı konulmuş bir hastalık var. Bu insanlar Türkiye'yi tercih ediyorlar. Gerek estetik yönden, mesela yüz estetiği, göğüs estetiği veya başka estetik cerrahi konular, saç ekimi, kardiyovasküler cerrahi, zayıflama çok önemli bir konu.
Zayıflama. Hı hı.
Onu da değineceğim şimdi. Çok ayrı artık parantez açmak istiyorum. Aslında çok Antalya için çok önemli.
Hı hı.
Onu da biraz sonra değineceğim. Bu tür insanlar Türkiye'yi tercih ediyorlar.
Hı hı.
Ve etmesini kanalize etmemiz gerekiyor aslında.
Değil mi? Destek olması.
Türkiye bu konuda çok yeterli aslında.
Evet.
Hem teknik açıdan hem hekim açısından hem de tesis açısından çok yeterliyiz.
Hı hı.
Ama maalesef tanıtım açısından çok iyi değiliz.
Evet.
Biz zaten Turizm Türk TV olarak bu konuda çok yol kat etmek, duyarlı olmamız ve yol açmamız gerekiyor.
Duyarlı olacağız. Bir gerek.
Bir kanal açmamız gerekiyor.
Katılıyorum.
O amaçla buraya geldik. Ben bu amaçla buraya hizmet vermek istiyorum.
Hı hı.
Sizin zaten beyninizden geçeni çok iyi biliyorum.
Hı hı.
İkinci konu zayıflama konusunda bahsettiniz. Burada bir nokta açmak istiyorum.
Lütfen buyurun.
Geçen gastrik cerrahi konusuna girdik. Bir konferansa katıldım ben.
Evet.
Antalya'da gerçekleşen bir konferans. Palyatif cerrahi esas konu olarak mide küçültme, zayıflama esas cerrahi şeyi odur.
Hı hı.
Açılımı odur. Palyatif cerrahi olarak geçiyor. Aslında bu ayrı bir şey. Cerrahi alan.
Hı hı.
Şimdi burada hatamız şu. Gerçi hatayı sona vermek istiyorum ama basında yansıyor mesela işte mide küçültme ameliyatından sonra ölüm, yaşamını kaybetti.
Yaşamını kaybetti diye. Evet. Biz çok görüyoruz haberleri.
O tür haberler şey yapıyoruz.
Evet, doğru.
Ben bu katıldığım kongrede detaylı olarak da konuştum. Hatta oradaki uzman hocalarımızla da konuştum, görüştüm. Türkiye'deki vaka sayısı 17. Hayatını kaybeden insan sayısı 17 bu gastrik cerrahiden sonra.
Bu çok büyük bir rakam mı, az bir rakam mı? Genel
Genele vurduğun zaman %0,1'in altında. Yani 0 çok düşük bir rakam aslında.
yani düşük olarak mı kabul ediliyor? Evet.
Çok düşük bir rakam. Bunun sebebi de şu. Aslında bu cerrahi konusu özel eğitim isteyen bir dal alanı.
Evet.
Ama maalesef Türkiye'de bunu genel cerrahlar da yapıyor.
Yapmaması gerekiyor galiba.
Yetkisi var ama yapmaması gerekiyor.
Ama evet. Bu konuda daha uzman olan, daha spesifik olan.
Problem buradan kaynaklanıyor. Eğitim var, bunun sürekli teknikler yenileniyor.
Hı hı.
Sürekli yeni bu konuda makineler, aletler diyeyim artık. Çünkü bunlar artık şeyle açılıp yapılmıyor.
Hı hı.
Laparoskopik olarak yapıyor.
Öyle mi? Hiç açmadan yapıyorlar.
Tabii robotlar yapıyor artık bu işi.
Evet.
Özel aletler geliştiriyor. Bunlarla yapılan cerrahide, eğitim almış ve bu işin uzmanı olan insanlarla yapılan cerrahide başarı neredeyse %100.
Hı hı.
Mortalite oranı, yani ölüm oranı neredeyse sıfır. Ben bu konuya özellikle değindim o konferansta. Dedim yani teknik açıdan bir sıkıntıdan dolayı mortalite oluyor, ölüm olayı gerçekleşiyor, yoksa
Başka bir sebep mi var?
metabolik nedenlerden dolayı. Çünkü bunu şey olarak da kullanıyorlar. Hani zayıflama cerrahisini aslında şeker hastalığını bir yönden lanse ediyorlar. Hani zayıfladığın zaman şeker hastalığı düşer.
Hı hı. Hı hı. Var mı?
Şeker hastalığı ortadan kalkar.
Evet.
Bu konuda da sordum ben, değindim toplantıda.
Hı hı.
Aslında kanıtlanmış bir şey yok. Yani çünkü tıp %100 var demesi için kanıtlanması gerekiyor.
Evet.
Ortaya verilerin dökülmesi, uzun süre
Araştırma.
araştırmadan sonra oluşması gerekiyor ama yapılan ameliyatlar sonrasında tip 2 diyabette, yani insüline bağımlı olmayan diyabette, tip 2 diyabet, tabletle tedavi eden, genellikle kilolu kişilerin sahip olduğu diyabette tablet ihtiyacının azaldığı gösterilmiş.
Hı hı.
Ama %100 bir hani net olarak söylemek doğru değil.
Evet. Evet. Ama bu hiçbir söyleniyor.
Belki 5 yıl sonra, belki 5 yıl sonra bundan bahsedebileceğiz.
Sorumluluk da mı? Evet.
Ama elimizde net veriler olmadığı için bu konuda bahsedemiyoruz. Sevindiğim nokta şu, turizm kanalı olarak veya Antalya'da yaşayan bir insan olarak baryatik cerrahide, mide küçültme ameliyatlarında, zayıflama ameliyatlarında otorite olan insanlardan bir tanesi Antalya'da yaşıyor.
Hı hı.
Ve Antalya'da bir hastanede bu hizmeti veriyor.
Güzel.
Ve sıfır mortaliteyle şu ana kadar.
Öyle mi? Çok iyi.
Ve bu konuda uzman olan insan, birebir samimi olarak söylediği şey, benden daha iyi teknik açıdan dediği bir insan burada yaşıyor.
Hı. Evet.
İleriki programlarda ben onu konukta almak istiyorum.
Evet, seviniriz.
Kendisiyle diyaloğa gireceğim.
Evet.
Daha da açık, yani ben çünkü yüzey olarak bildiğim bir konu, teknik olarak çok açık olmadığım bir konu ama
Ama bundan çok ilgi çekecek bu sizin konularınız Orhan Bey.
çok ilgi çekici bir konu. Çünkü ben Antalya'da yaşayan bir insan olarak ilk defa otorite bir insanın burada yaşadığını biliyorum.
Evet.
Ve dünyada çok önemli bir konu. Çünkü obezite şu an için en önemli sorunlarından bir tanesi.
Yani en önemli sorunlarımız birisi. Evet.
Aslında bir konuya daha değinmek istiyorum.
Buyurun.
<laughs>
Evet, buyurun. Evet. Program sizin zaten.
Benim programım.
Orhan Bey, tabii.
Şu an tıp şeye gidiyor, şu yola gidiyor. Tedaviden ziyade, hastalıktan ziyade nasıl sağlıklı yaşarız? Hayatımızı nasıl sağlıklı idame ettirebiliriz? Konu, kaliteli bir yaşam konusuna gidiyor aslında.
Kaliteli bir yaşam. Evet.
Burada obezite çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Hem kaliteli yaşamak istiyoruz, hem obeziteyle baş etmek istiyoruz. Şu an Amerika'da en büyük problem obezite.
Hı hı.
Ve araçların en önemli kısmı, Ar-Ge yönetimlerin hepsi Sağlıklı yaşam konusunda.
Evet.
Aslında burada Antalya'da yine çok şanslıyız biz. Sağlıklı yaşam konusunda çok önemli araştırma yapan insanlar var.
Ne kadar güzel.
Ben onları da ileriki programda getiririm.
Tabii sadece Antalya, bütün Türkiye ile ilgileneceğiz.
Bütün Türkiye'yi ilgilendiriyor.
Evet.
Biz burada amacımız zaten bir kanal açmak, bir farklı düşünme, farklı bir algı yaratmak istiyoruz burada.
Tabii. Evet. Evet. Bir düğmeye basmak aslında.
Düğmeye basmak aslında.
Evet.
Hani söylenmeyenleri, bugüne kadar hep herkes unutulanlar, tabii.
Yapılması gerekenleri, unutulanları, göz ardı edilenleri aslında ortaya koymak.
Normalde ticaret ön plana çıkartılıyor bütün kanallarda, bütün medya basında ortaya atan ticareti.
Evet. Orhan Bey, süper, müthiş bir programınız olacak gibi geliyor. Ben bile ilgimi çekti.
Benim biraz tersten düşünüyorum. Çok önemli konulara bahsedeceğiz. Çok önemli şeyler yapacağız.
Evet.
Yani amacımız burada tedavi değil, sağlıklı yaşam. İnsanlar nasıl sağlıklı olur?
Evet.
Ruhen ve bedenen sağlıklı yaşamak. Çünkü çok önemli bir konu.
Kesinlikle. Yani insanın...
Ben her sabah kalktığımda başım ağrımayarak, beynim açık, zihnim açık, günümü düşünerek yaşamak istiyorum aslında.
Hı hı. Hı hı. Değil mi? Evet.
Tüm insanların hayatı o konuda.
Evet. Genel yayın yönetmenimiz sürenin bittiğini aktardı.
Hı hı. Aslında ben açıldım, devam etmek istiyorum ama ileriki programlarda yönetmek istiyorum.
Artık bundan sonra <laughs> ama bundan sonra programı siz yöneteceksiniz zaten.
Konuklarımı ağırlamak istiyorum.
Ben zaten yokum. Evet.
Çok önemli konulara bahsedeceğim. Sağlığı ticaretten ayırmak istiyorum.
Evet.
Denetim istiyorum. Ankara'ya mesaj veriyorum.
Ben katıldığım için teşekkür edeceksiniz.
Hı
Çünkü ev sahibi sizsiniz şu anda, program sahibi.
hı. Ben teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için.
Evet, sağ olun.
Kapatırken de tekrar bugünkü elim olaydan dolayı, çirkin olaydan dolayı hayatını kaybeden insanlara Allah'tan rahmet diliyorum.
Yakınlarına başsağlığı.
Yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Evet, kesinlikle Türkiye'ye başsağlığı.
Ülkemize, bu coğrafyaya hiç yakışmadı. Umarım bir daha aynı şeyler yaşanmaz. Çok üzgünüz.
Evet, ben de.
Yani diyecek kelime bulamıyorum.
Evet.
Sevgili Turizm Türk izleyicileri, iyi akşamlar diliyorum. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.